Beşiktaş'ta Medipol Başakşehir ve Kayserispor maçının hazırlıkları tüm hızıyla devam ederken dünkü antrenmanın bir de konuğu vardı. Vodafone Arena'da oynanan Beşiktaş Galatasaray derbisinde maçta kalp krizi geçirip hayatını kaybeden Beşiktaşlı Levent Akdağ'ın oğlu Arda Akdağ siyah beyazlarımızın idmanını izledi. Antrenman sonrası teknik direktör Şenol Güneş Arda ile yakından ilgilendi ve onunla sohbet etti. Şenol Güneş Arda ile hatıra fotoğrafı da çekildi. Arda daha sonra antrenman sahasına gelerek futbolcularımızla bir araya geldi. Yavru Kartal, Necip Uysal ve Atınç Nukan'la bir süre paslaştı. Oyuncularımız da Arda ile yakından ilgilendi ve o anlar ölümsüzleştirildi. Fotoğrafa Atınç, Atiba'nın oğlunu kucağına alarak katıldı. Arda, Ümraniye Nevzat Demir tesislerine gelmişken topla birlikte hünerlerini sergilemeyi de ihmal etmedi.